Birisi alfa, birisi beta açı yapıyor. Yerden iki birim yukarıdalar. Şöyle yazalım. Ee, uzunluğu elli birim olan ipler ikisi de. Birisi yerden yüksekliği otuz iki, yani e, o zaman şöyle otuz diyelim. Yerden tamamının yüksekliği otuz iki ise oraya otuz kalır. Yine e, yerden yüksekliği elli ise buraya kırk sekiz kalır. yirmi yedi, yirmi dört, yirmi beşin iki katı burası on dört birim. E, otuz, kırk, elli burası da kırk birim. Yani burada tanjant alfa otuz bölü kırktan üç bölü dört. Diğerinde de tanjant beta yirmi dört bölü yedi. Şimdi bunu niye söyledim tanjant ve e, alfa ve beta'yı? Çünkü arkadaşlar bakın bu sefer diyor ki zeminle alfa ve betalık bir açı yapacak. Şimdi bunların toplamı e, bakalım geniş açımı negatif e, pozitif açımı bilmiyorum ama ben e, biliyorum gerçi, çözdüm soruyu. Hemen öyle yalan da söyleyeyim bilmiyorum gibi. Bilmiyormuşu oynamayayım. E, siz bilmek zorunda değilsiniz. Soruyu çözerken fark edemezsin. Ben de bilmiyordum. Alfa ile beta'yı toplayınca geniş açı olduğunu fark ettim. Sorunun başında bilmek önemli değil. Sadece doğru bir çizim olsun diye gösteriyorum size. Alfa ve beta olacak şekilde oluyormuş. Bu sefer yerden e, iki nokta üç birim yukarıda tutuyoruz. Daha sonra yatayda dört nokta dört almış. Benden beklediği düşeyde ne kadar yol aldığı. O zaman şu yeşil kısmı soruyor. Yani gördüğünüz gibi aslında tanjantla ilgili bir soru. Karşı bölü komşu. Çünkü komşuyu biliyorum. Karşıyı bir bilsem olayı halledeceğim. Şöyle dört nokta dördü biraz daha kısa yapayım. Bakın bu şekilde. O zaman bakalım ne söyleyebiliriz diye. Tanjant alfa artı beta eşittir üç bölü dört artı yirmi dört bölü yedi bölü bir eksi üç bölü dört çarpı yirmi dört bölü yedi. Şimdi buradan da bakalım o zaman. E, yirmi bir, doksan altı daha yüz on yedi bölü yirmi sekiz. Burası da yirmi sekiz, e, yetmiş iki, eksi kırk dört bölü yirmi sekiz. Bunlar gitti. Eksi yüz on yedi bölü yüz kırk dört. Gerçekten bakın geniş açıymış alfa artı beta. Böylece göstermiş oldum. Şimdi artık üçgeni bir daha çiziyorum. Bakın şimdi şöyle bir alfa artı beta. Şu kısımda iki nokta üç duruyor. Onu unutmayalım. Sorunun sonunda kullanacağız. Ee, daha sonrasında tanjant alfa artı beta eksi yüz on yedi bölü kırk dört ise o zaman burası da yüz on yedi bölü kırk dört olacak. Şu açıya teta dersem. Buraya dört nokta dört olduğunu kendi söylüyordu. ona bölelim. O zaman burası da on bir nokta yedi. Toplarsak bakın on bir nokta yedi, iki nokta üç daha on dört olacak D şıkkı. Evet, parabolik olarak ilerleyecek ve yüksekliğinin üç bölü dördüne gelecek. O zaman arkadaşlar bakın altmış dört birim düştü.
altmış dört birim düşerken sonra en tepeye çıktığında ilk halin üç bölü dördüne yükseldi. kırk sekizin üç bölü dördü ne yapar? Şey altmış dördün üç bölü dördü ne yapar? kırk sekiz. Sonra parabolik bir yolu izliyor ve on birim ilerliyor. O zaman beş burası beş burası olur değil mi? Sonra devam ediyorum. Parabolün tepe noktasını vermiş çünkü bize en zirve yer. Sonra geliyorum. Yine buradan e, çıkacağız. kırk sekiz inmiştik. O zaman yine kırk sekizin üç bölü dördü ne yapar? on iki çarpı üçten otuz altı yapar. Ve yine on birim ilerliyorum. Geldim buraya. Şimdi yine otuz altının üç bölü dördü kadar. O da yirmi yedi yapacak. Ve yine şurada arkadaşlar en son on birim ilerlediğimde artık orada bırakmış. Bize ne demiş? Şu açının kotanjantını soruyor. Tamam. Burada ben dik üçgen oluşturayım. Büyüteyim bak. Şöyle bir dik üçgen indireyim. Burada yirmi yedi ise yirmi yedi. Yukarıya ne kalır? Bak dokuz kalır. Zaten beş beş daha böyle on oldu. O zaman e, şuraya bir alfa diyeyim arkadaşlar şimdilik. Sonra geliyorum. Buradan da bir tane dik indireyim. Burasının tamamı otuz altı olduğu için otuz altı o zaman yukarıya on iki kaldı. Şimdi arkadaşlar şu kısım zaten parabolden dolayı beş beş on birim geldi. Buraya beta diyeceğim. Bakın doksan derece dikdörtgenden dolayı. O zaman şu açı bana sorduğu üç yüz altmıştan bunları çıkarırsam ne olur? üç yüz altmış eksi alfa artı beta artı doksan derece bakın. E, o açıların toplamı şurada bakın alfa doksan beta. O zaman iki yüz yetmiş eksi alfa eksi beta yani iki yüz yetmiş parantez, eksi parantezinde iki yüz yetmiş eksi beta artı alfa oldu. Soru bana bunun kotanjantını soruyor. E zaten kotanjant iki yüz yetmiş eksi beta artı alfa nedir? Bunun tanjantıdır. Üçüncü bölgede nasıl olsa hepsi aynı. O zaman soru bizden tanjant beta artı alfayı istiyor. İşte arkadaşlar orada tabii ki üçüncü bölge gibi düşünürseniz kot iki yüz yetmiş eksi alfanın tan alfaya eşit olduğunu unutmayın. Bu yüzden de oraya bak tan beta artı alfa yazdım. Şimdi tan alfa karşı bölü komşudan on bölü dokuz geldi. Tan beta'ya bakalım. Karşısı on iki, komşusu on. on iki bölü on yani sadeleştirirsem altı bölü beş. Şimdi tanjant beta artı alfa formülde yazalım. Topluyorduk önce. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant betaydı. Buradan da baktığımız zaman payda eşitliyorum. elli elli dört daha yüz dört bölü kırk beş. Öbür tarafa bakıyorum. Burası altı bölü beşti değil mi? Ee, kırk beş sadeleştirmemi yapayım. Burası iki. Burası üç. Burası iki oldu.
O zaman eksi bir bölü üç geldi arkadaşlar. Sadeleştirmeyi yaptığımız zaman buradan da eksi yüz dört bölü on beş geldi. Sorunun benden istediği doğru cevap A şıkkı çıktı. Şimdi burada e, bir denklem verilmiş bakın. A D ile bir eksi cos kırkın çarpımı sin kırk ile D C'nin çarpımı diye. Şimdi o işlemi bir yapalım o yüzden. E, A D'nin D C'ye oranı ne olur? Sin kırk bölü bir eksi cos kırk. Bu işlemi bak bir eksi cos kırk biraz aslında yarım açıyı hatırlatır hemen bana. bir eksi cos kırkta da ben şöyle yaparım. bir eksi bir eksi iki sin kare kırk. Çünkü oradaki bir eksi iki sin kare yirmi. Birlerden kurtulma şansı cos'ta yarım açı formülüyle arkadaşlar. Dolayısıyla burada sin kırk bölü iki sin kare bak yirmi geldi. Sin kırk da iki sin yirmi cos yirmi bölü iki sin kare yirmiden bunlar gitti. Ne olmuş oldu? Ee, sin cos yirmi bölü sin yirmiden kotanjant yirmi geldi. Şimdi hatta şöyle cos yirmi ve sin yirmi olarak bir kalsın, tamam mı? Bu ne ile neyin oranı? A D ile D C'nin oranı. Ee, şöyle bir şey yapabilirim o zaman. Normalde harflendirebiliriz ama niye kendimizi kasalım ki? Hani nasıl ki bazen bir veriyoruz, iki veriyoruz falan ya. Madem A D D C'nin oranı cos yirmiye sin yirmi. Buraya cos yirmi yazalım. Buraya da sin yirmi yazalım. Dediğim gibi şöyle yazsam ne olacak? Ama bunlar nasıl olsa alan oranları yaparken, e, yazarken birbirini götüreceği için soru e, sıkıntılı olmaz. A B'nin de A D'ye oranı ne demiş bize? Bakalım e, A'ymış. O zaman buraya A cos yirmi diyeyim. Buraya da A sin yirmi diyeyim. Şimdi arkadaşlar burada, burada bundan sonra bir cos teoremi yapsak sanki kenarlar arasında bir bağlantı buluruz. Hem de sin yirmi cos yirmiyi de yorum yapmış olurum. Aman cos teorem diyorum pardon. Pisagor yani nasıl olsa dik doksan derece. A kare sin kare yirmi artı A kare cos yirmi sin kare yirmi artı cos kare yirmi artı e, iki sin yirmi cos yirmiden buraya bir sin kırk yazayım böyle. Lazım olursa kullanırız. Sonra burada yine a kare sin kare yirmi cos kare yirmi ne olur? A kare olur. Burası bir artı sin kırk oldu arkadaşlar. A kareyi artık bir artı sin kırk bulmuş olduk. Bize alan A B C'yi soruyordu. Bir bakalım alan A B C'ye. A kare çarpı sin yirmi çarpı cos yirmi Bölü iki. Şimdi ben hemen sin yirmi cos yirminin ne olduğunu biliyorum. Sin kırkın yarısı. O zaman ne yaparız? A kare e, eksi bir bölü iki sin yirmi çarpı cos yirmi olur. O zaman yerine yazdığımda a kare eksi bir bölü iki bölü iki. Buradan da o zaman a üzeri dört eksi a kare bölü dört olmuş oldu. Yani C şıkkı. Burada zemine göre değil de aslında tepe noktasına göre demek lazım. Onu e, tepe noktasından ne kadar uzaklıkta diyelim. Çünkü o zaman iki nokta sekiz değil de diğer uzunluğu bulmak gerekiyor. Yani şıklara göre yaparsak. Yoksa ben işlemi yapayım zaten oradaki işlem hatası, şık hatasını görürsünüz. Yoksa soruda bir hata olduğu için değil. Bakın şimdi bize diyor ki bunlar aynı açıymış. Alfa alfa diyelim. Görüyorsunuz bakın eşit açı yapacak biçimde. Bu e, açıldığında ilk durumda şu A üstünde göstereyim bakın size. İlk durumda şöyle bir alfa kadar açtığımız zaman buraya da A üssü noktası dersek ne oluyormuş? Burası on santim, iki santim yükseliyormuş. Burası da sekiz oluyormuş. Şimdi o zaman burada ne olacak? Ee, altı, sekiz, ondan dolayı aslında açıyı kullanabiliriz. Tan alfa üç bölü dört, işte sinüs alfa üç bölü beş, kos alfa dört bölü beş, hangisi lazım olursa. Sonra bana demiş ki ikinci durumda bu iki alfa çıkacak bir nevi bakın değil mi? iki alfa. Sonuçta alfa alfa daha iki alfa ve şu kısmın yüksekliğini soruyor aslında bana. Meselemiz o. Şimdi bakalım o zaman ona. Burada e, uzunluğumuz on birim. Artık ben aslında burayı da burayı da güya bilmiyorum ama şu yorumu yapabilirim. Zaten tanjant iki alfa aslında bir, şöyle yazarsak iki tan alfa bölü bir eksi tan kare alfa ya. iki tan alfa ne arkadaşlar? altı bölü sekiz üç bölü dörtten e, altı bölü dört. Sonra bir eksi tan kare alfa ne? üç bölü dördün karesi bir eksi dokuz bölü on altı. Buradan üç bölü iki bölü yedi bölü on altı oldu. Sadeleştirirsek yirmi dört bölü yedi geldi. Şimdi şurası yirmi dört K, burası yedi K, o zaman bu da yirmi beş K. yirmi beş K on ise K ne geliyor buradan? on bölü yirmi beş. beşe bölersek iki bölü beş. yedi K'yı bulalım. on dört bölü beş. Bu da ne yapar? iki nokta sekiz. Gördüğünüz gibi burası iki nokta sekiz. Yani cevabımızın aslında ne olması gerekiyordu? yedi nokta iki ama şıklarda yok. Yani iki nokta sekiz cevabımız. Yani aslında o yukarıdan uzunluğu sormuş. Ama biz yapalım. Hani şıkka göre de yukarıdan iki nokta sekiz diyelim. C olsun hadi.
bir artı tan alfa bölü bir eksi tan alfa kot betaymış. Buna göre beta değerinin sıfır iki pi aralığındaki alabileceği değerler toplamı kaç radyandır diyor. Aslında fena bir soru değil. Bak burada bir yıldız koyalım buna. Şimdi e, grafiklerle ilgili böyle derinlemesine bir analiz falan düşünmeyin. Aslında burada size sadece gösteriyor. Kesim noktası demek bunları ortak çöz demek değil mi? Biz iki tane grafiğin kesim noktasını ne deriz? Burada bulurken apsisi. Normal bunları ortak çöz çünkü ordinatları da aynı. O yüzden cos iki x eşittir sin üç x dediğimiz zaman burada özel bir durum yok. Bunların kesim noktasının apsisi aynı ordinatı veriyor. Şöyle analitik düzlem çizsek mesela. Buna göre baktığımız zaman e, cos iki x eşittir sin üç x'e ne yaparım? Cos doksan eksi üç x yaparım böyle sin üç x'i. Buradan da iki x eşittir doksan eksi üç x artı üç yüz altmış k veya iki x eşittir eksi doksan artı üç x artı üç yüz altmış k. Şimdi soru arkadaşlar zaten sıfır pi bölü iki aralığı diyor ya. Buradan hani hesaplamamıza gerek kalmayacak. beş x eşittir doksan artı üç yüz altmış k'dan x eşittir on sekiz artı yetmiş iki k oldu. E buradan şimdi bu yorumu yaptık. Dar açısı haliyle k'ya sıfır verirsem on sekiz derece oldu. Peki şimdi bir artı tan alfa bölü bir eksi tan alfa ne? Bence mesele biraz o. Şimdi burada herhangi bir toplam formülüne uymuyor gibi duruyor ya da fark formülüne uymuyor gibi duruyor. Ancak şöyle bir yorum geliştirebiliriz. bire tan kırk beş dersem. Onu fark ettim. Siz farklı bir şey görürseniz bana söyleyin. Tan kırk beş artı tan alfa bölü bir eksi tan kırk beş çarpı tan alfa. Gördünüz mü? Benim aklıma bu geldi görünce, acaba ne yaparım diye bakınca. Buradan da toplam formülünden tan kırk beş artı alfa oldu bu. Tan kırk beş artı alfa e, zaten ne demişti? E, o değerin alfa olduğunu, yani bu alfa dediğim aslında x alfa oldu cevap olarak söylüyor bakın soruda. O zaman yerine yazarsam kırk beş artı on sekizden ne olacaktır? Tan altmış üç. Tan altmış üç de neye eşitmiş? Kotanjant beta'ya. O zaman buradan kotanjant beta olduğuna göre beta kaç derece gelmiş olacak? yirmi yedi derece. Başka beta şimdi yirmi yedi derece. Bir de ne olacak arkadaşlar? Bunun yüz seksen fazla. sıfır iki pi aralığı bu sefer dar açı değil bak. Beta'yı yirmi yedi bulduğumuz gibi yüz seksen eklersek aynı zamanda nedir? yüz seksen yirmi yedi daha ne yapar? iki yüz yedi yapar değil mi? Evet, iki tane açı bulmuş olduk bakın. Ne istiyor bizden şimdi? Bunların toplamını. O zaman iki yüz yedi, yirmi yedi daha iki yüz otuz dört derece oldu. Bakalım şıklarda iki yüz otuz dördü veren hangisi? Şu C şıkkıymış arkadaşlar. Çarpalım, hakikaten oluyor mu? sekiz kere üç yirmi dört, bir elli. Burası on sekiz. Hakikaten iki yüz otuz dördü verdi. Dolayısıyla alacağı değerler toplamı C'ymiş. Ne olur ne olmaz bir kontrol edeyim dedim. Bu soru da fena bir soru değil aslında. Bak sin x artı cos x bölü cos x eksi sin x kotanjant elli sekiz demiş. sıfır ile iki pi bölü üç arasında bir açıymış. Şimdi arkadaşlar ben burada bir eşlenik yapacağım size. Ben yani onu gördüğüm için. Hani burada dedim acaba toplam fark yapılabilir mi? Ama cos x sin x olmayacak. E, eşlenik bazen yapıp hani en azından paydaya bir yorum yapayım, paya yorum yapayım diye. İnanın hakikaten bu geldi aklıma. Ama dediğim gibi siz şimdi bazen bizden çok daha enteresan yorumlar görebiliyorsunuz. Ben sorunun sonunda bir şey fark ettim. O yüzden bu yaptığım yol sizin düşündüğünüzden farklı gelebilir. Şimdi sin x artı cos x eşleniğini aldım. S kare kısaca yazayım. C kare artı iki S C kısaca yazdım. Sonra C kare eksi S kare. Şimdi iki sin x çarpı cos x e, ne olacak? Sin iki x artı bir bölü c kare eksi s kare ne? Cos iki x eşittir kotanjant elli sekiz. Bak bunu yaptım böyle. Kotanjant elli sekizde bu arada tanjant otuz iki, ben genelde tanjantı yorumlamayı seviyorum. Sonra böyle kaldım. Allah Allah ne yapacağım? Bir de yani nasıl bir denklem çözeceğim? Buradan nasıl işin içinden çıkacağım diye. Sonra arkadaşlar bir şey yapamayınca tanjant iki x dedim. Bir de buraya bir bölü cos iki x diye ayırdım. Tam hiçbir şey düşünemeyince. Sonra şunu fark ettim. bir bölü cos iki x bir kere birden büyük bir sayı. Burası. Bu net birden büyüktür. Niye? Kosinüs sıfır ile bir aralığında değerler alıyor ya. Burada sıfır ile iki pi bölü üç aralığında gördüğünüz gibi hani negatif değer olursa da bu sefer eksi birden küçük olacak. Şimdi haliyle burada topladığımız zaman bak bu eğer dediğim gibi birden büyük olursa yani sıfır ile iki pi bölü üç değil de hani bu aralıkta sıfır ile doksan aralığında bir değer aldık diyelim. O zaman ne olacak? Kosinüs geniş açı olacağı için ne, e, negatif gelecek. Şuradan düzelteyim. Eksi birden küçük bir değer olacak. Sonra tanjant iki x yine aynı şekilde eğer sıfır ile doksan arasında olursa iki katını aldığımız zaman e, sıfır ile şey iki katını aldığımız zaman geniş açı olacak. O zaman arkadaşlar o da negatif gelecek. İki tane negatifin toplamı tanjant otuz ikiye eşit olabilir mi? Hayır. Oradan gitti. Gelelim şimdi doksan ile iki pi bölü üç arasında, yani geniş açı olursa.
O zaman ne olur? Tanjant iki x maksimum iki yüz kırk derece olur. Bu maksimum yine, e, iki yüz kırk derece olur. Şimdi burada da yine aynı şey oldu arkadaşlar. Burada da bu sefer bu tanjant iki yüz kırk ne? E, kök üç değil mi? Maksimum iki yüz kırk bile olsa söylüyorum bakın. Buysa eksi, e, ne olacak? iki yüz kırk derece olduğunda eksi bir bölü iki. Ters çevirirsem eksi iki. Gördüğünüz gibi yine negatif oldu. O zaman burada ben kesinlikle pozitif bir değer elde edemiyorum. O yüzden bunun tanjant otuz ikiye eşit olma şansı yok. Bundan dolayı hiçbir şekilde x değeri bulunamaz. A şıkkı. bir eksi cos x ve sin iki x'in yani tam grafikleri net bir şekilde verilmemiş. Kesim noktaları verilmiş. Birinci parça ve ikinci parça. Birinci parçada sıfır doksan aralığındaki kesim noktası, ikinci parçada da doksan ile iki yüz yetmiş arasındaki kesim noktası verilmiş. O zaman ne yaparım ben? Kesim noktasını anlamak için bir kesinlikle ortak çözüm yaparım. Kesim noktası buydu çünkü. bir eksi cos iki x eşittir sin iki x. Hemen cos iki x'i ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir eksi bir eksi iki sin kare x, böylece birden kurtulmuş olurum. iki sin kare x eksi sin iki x eşittir sıfır. iki sin x çarpı sin x, öbürü de iki sin x çarpı cos x eşittir sıfır. Buradan da iki sin x parantezinde sin x eksi cos x eşittir sıfır. bir. Sin x sıfır olabilir. iki. Sin x eşittir cos x olacağı için at sol tarafa tanjant x bir olabilir arkadaşlar. Buradan o zaman x'in sıfır olduğu değerler sıfır, pi, iki pi nokta nokta böyle gider. Tanjant x'in bir olduğu değerler, hani özel bir şey düşünmeye bile gerek yok. Bildiğimiz açılar kırk beş derece, iki yüz yirmi beş derece nokta nokta böyle gider. Şimdi bakalım ne demiş bize? sıfır ile pi bölü iki aralığında, o zaman sıfır ile pi bölü iki aralığında ne var? Cevabımız kırk beş derece var bakın. Bu alfaymış. Sonra pi bölü iki ile üç pi bölü iki arasında ne var? Sadece pi var. O zaman buradan, ha bu arada şuna da dikkat edin bakın, x sıfır ile pi aralığında olacak diyor. Aman onu da söyleyeyim, tamam mı bakın. Dolayısıyla hani şunu diyebilirsiniz, hocam niye iki yüz yirmi beş olmuyor, ama x arkadaşlar sıfır ile pi aralığında değerler alıyor. Dolayısıyla bu iki değeri yazacağız. Bu da beta. Şimdi artık tan alfa kırk beş olduğu için bir, tanjant beta sıfır. Buradan da cevabımız bir oldu, C şıkkı. Tan x artı cot x iki verilmiş. Bu denklemin çözüm kümesi. Şimdi tan x artı cot x arkadaşlar hemen yapayım bak. T artı bir bölü t diyeyim. Yani kısaca tanjantı t diyeyim, kotanjantı da bir bölü t. Eşittir iki dediğimde şunu fark edeceğiz. Payda eşitle. T kare artı bir eşittir iki t. At sol tarafa. T kare eksi iki t artı bir eşittir sıfır. T eksi birin karesi eşittir sıfırdan mecburen tanjant x'ine geldi bir. sıfır ile doksan arasında tek sağlayan değer o zaman ne olur? kırk beş derece olur.
Şimdi artık e, bu A'ymış. kırk beş derece. Buradan bir eksi tabii ki tan kırk beş artık ne olacak? sıfır. Zaten sıfır bölü ikiden sıfır gelecek. Cos B. Buradan da B değeri ne olmuş olacak? Pi bölü iki yani D şıkkı.